İlk önce ben size bir şey söyleyeyim. Yani bunu ilk önce dediğim gibi Türkiye'de benden başka bakıyı yapan hiç kimsenin olmadığını, herkese de hodri meydan dediğimi ilk önce herkesin bilmesini istiyorum. Beni tanıyan insanların. Benim bakıma bakan herkes kendisini ilk önce orada görecek. Bu işte önce niyet çok önemli. İnsanın kalbini döküyorum oraya. Yani özellikle kalbindeki düşüncelerini. Zaten kötü niyeti olan kimse gelmesin. Niye? Kötülüğü çıkacak orada. O yüzden herkes benim bakımı bilsin. Benim bakımda bak şurayı çek mesela. İnsanlar burada resimler bak dudak payı yani oradan dudağından çıkan damlaların orada resime dönüştüğü. Burada da mesela ben şimdi çevireceğim. Bak burada ne var? Kalp var. Şurada da insan yüzleri var. Bizi izleyen takipçilerimiz var. Onlar da burada çıkıyorlar. Bu da köpüğü yani. Şimdi ben çeviriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Sayın hocam duasını da tuttu.
Evet. Tabii.
İçinden de
Şimdi arkadaşlar bu işte ben 1,5 aydır bu işi öğrendim. Nasıl öğrendim? Allah'ı zikrettim bol bol. Geceleri böyle Allah, benim dualarım var yani. Allah'ın dualarını okuyorum. O duaların sonucunda Rabbim bana bir dilek istetti. Ben de dedim ki Rabbim kalbimi, ağzımı, gözümü aç dedim yani.
7,5 dakikası kaldı.
Allah da benim kalbimi de gözümü de açtı. O yüzden ben de çıktım terasa, evin terasına. Aya baktım. Ayın içinde kız gördüm. Kızın üstünde yıldız. Bunlar benim şahidim oldu. Başta Allah.